Serbest dalışçı Fatma Uruk dünya rekoru kırma hedefinden vazgeçmiyor. Rekor denemesi yapabilmek için çabalıyor.
Türkiye'de yani yirmiye yakın ulusal madalyam var. Rekor denemesi değişken ağırlık olacak. yetmiş metreyi geçmeyi hedefliyorum ben. Yaklaştım. E, fakat daha fazla deneyip daha fazla e, çalışmam gerekiyor.
otuz bir yaşındaki milli sporcunun suya merakı küçüklükten geliyor.
Yani hep yüzüyordum. Böyle denizde çok iç içe bir çocukluğum oldu ama yani suyun altında olmaktan daha çok keyif alıyordum.
Küçük yaşlarda da yüzmeyi seven Uruk, serbest dalış sporuna Yasemin Dalkılıç'ın belgeselinden sonra merak sardı.
Belgesel izledim. Ee, işte serbest dalış e, yapan spor bir sporcunun belgeselini. Kendi yaptığım şeyin ne olduğunu biliyorum tabii ama bir spor dalı olduğunu açıkçası bilmiyordum. İlk defa on sekiz yaşında katıldığım e, havuz yarışmasında milli takıma seçildim.
Fatma Uruk özel bir bankada çalışıyor. Çalıştığı için de denizlerde antrenman yapmaya vakit bulamıyor.
İşte öğle arasında, sabah erkenden, akşam işten çıktığımda, genel olarak zaten hayatım ikiye bölünmüş durumda. Sabah kalkıyorum çok erken, havuza gidiyorum. Sonra oradan çıkıp işe gidiyorum. Öğle arasında bulabildiğim kadar vakitte yemek yiyip hızlıca e, yine böyle çok beni yormayacak antrenmanlarımı yapmaya çalışıyorum iş yerinde. Nefes tutma, işte esneme, yoga gibi. Akşam da daha artık hani e, uzun süren kondisyon antrenmanlarımı yapıyorum.
Uruk'u rekor denemesinden hiçbir şey vazgeçiremiyor.
Evde e, bir <laughs> bu benim yapacağım branşı simüle edecek bir düzenek yaptık. Tabii ki suda olsa daha iyi <laughs> olur. Fakat en azından hani fiziken yapacağım hareketlerin birebir aynısını orada e, yapabiliyorum. İşte nefes tutarak çalışıyorum. Mesela gideceğimiz yere aslında benim altı kişilik bir ekiple gitmem lazım. Ben bunu üçe kadar düş- neredeyse kendim gidemeyeceğim. <laughs> Yani üç kişiye kadar düşürdüm. Yani sadece uçak biletiyle benim şu anki sorunlarımın yüzde altmışı çözülebilir.
iki bin on beşte koşu antrenmanı sırasında ciddi bir kaza geçirdi milli sporcu. Ancak hedeflerine ulaşmak için mücadele etmekte kararlı.
Kronik vertigom var. Sol kulağımdaki şeyler, kristaller koptuğu için ona göre bir hayat sürüyorum zaten. Fizik tedaviye gidiyorum. Ee, sonra işte bir de tat koku meselesi. O da biz orada da bir zedelenme olduğu için koku gitti, kokuya bağlı tat gitti. Biraz geri geldi doktorlardan onay alarak vesaire ama gönülsüz onaylarla. Ben o sene yarışmaya gittim ve ikinci oldum. Mutlu etti beni açıkçası. Oranın önemi benim için şuydu. Bir, ben de gerçekten korkmaya başlamıştım. Bir daha gerçekten dalamayabilir miyim? Yani bu kulak ne olacak işte her an bir şey olabilir, basınç altında işte vertigom tetiklenir mi gibi. Ee, çok temkinli ilerledim ondan sonraki dalışlarımda da.